Arkadaşlar selam. Bugün M K on iki N yüz Hatsan Marine'le e, bir dizi atışlar yapacağız. Fişek olarak jetimizin domuz kurşunu var. Yaf var. dokuz gram saçma. Bir de Sterling dokuz gram saçma var. E, ayrıca bu jet, iki paket jeti bir takipçimiz göndermiş. Ona da teşekkür ediyoruz. E, ve söylüyorum, böyle beklentimiz yok bizim. Ama kendisi sağ olsun e, birkaç yönlendirmemizle tüfek ruhsatını alabilmiş. Bunun için de içinden gelmiş, hediye olarak göndermiş. E, bu atışları onun için atıyoruz. Kürşat Bey'e de buradan teşekkür ediyoruz. E, M K on iki ile başlıyorum. İçinde on adet jet domuz kurşunu var. Başlıyorum. M K on ikide sıkıştırma yapmıyor diyoruz ama ufak bir sıkıştırma yaptı. Bir tanesini attık fişeğimizi. Devam ediyoruz. Şimdi sıkıştırma yapan fişeği de atıyoruz. Onun da şöyle göstereyim. Fişeğin ağzında yamukluk varmış. Ondan dolayı bir sıkıştırma yapmış. Şu an girmekte zorlanıyor ama tamam, soktuk. Şarjörümüzü alalım. Mekanizmamızı düşürelim. Ve onu da ait olduğu yere gönderelim. Evet, o da çıksın. Ee, şimdi N yüzde devam edelim. Arkadaşlar, e, biraz önce bahsettiğim jetle tekrar göstereyim. İkinci paketi e, dokuz adet olarak N yüz Bullpup'ın içine koyduk. Daha önce iki tane seri atış videosu atmıştım bu N yüz ile alakalı. E, fişeklerin ucundaki yamulmalar oluyor, şu oluyor, bu oluyor veya işte Zuber'in üstündeki plastik oluyor. Hep yarıda kalmıştı. E, amacım bunda seri şekilde dokuz tane yapmak. Bakalım nasıl olacak. Bu kadar, evet. Arkadaşlar dokuz saniye seri şekilde attık. E, kameradan da umarım görünüyordur. Hedeflerimizi de vurduk. Hem jet fişeğinden memnun kaldım. O elim yandı. Bayağı da ısındı. dokuz tane de bayağı ısındı ama <laughs> şöyle bir şey var. Ee, biz Antalya'dayız. Bugün Mayıs'ın yirmi sekizi veya yirmi dokuzu tam emin değilim ama inanılmaz bir sıcak var. Tüfekler de bir saattir falan böyle güneşin alnında bekliyor. Ondan dolayı da olabilir zaten, hani plastikle polimer de ısınmış. Ama namlu da bayağı ısınmış yani, parmağım kıpkırmızı oldu, şöyle göstereyim.
Arkadaşlar tüfeğimizin içinde sekiz tane Kaiser sekiz numara otuz iki gram saçma var. Tüfeğimiz HATSAN Escort Magnum Marine taktiksel tüfeğimiz ve başlıyoruz. Pompa yapıyorum. Arkadaşlar o kadar sıktık gittik. Fişeklerimizi saydık. Şimdi gelin bir bakalım hedeflere ne durumdalar. Tek kurşun attığımız yerler var. Bakın bambuyu nasıl parçalamış. Şuradan, şuradan saçmalar. Şöyle göstereyim. Yine keza buradan parçalamışız. Küçük saçma izleri de var ayrıca bambuların üstünde. Şöyle bu hedefe nedense hiç atmamışız. Sonra buraya bakabilirsiniz. Bunu hor kullanmışız. Bambu yine ortadan ikiye ayrılmış. Şöyle görüyorsunuz. Saçmaları da görüyorsunuz. Görüyorsunuz yine. Hem domuzlu mermilerini hem de saçmaları. Ayrıyeten şöyle tek kurşunun girişi, çıkışı. Bir tane hedefimiz de yine böyle uçmuş. Bunu vurduk mu vuramadık mı bilmiyorum. Bir tane saçma gelmiş buna. O da dağılım şeyinden rüzgarla falan belki gelmiştir. Yani durum böyle bu şekilde arkadaşlar. Ne kullandık bugün? Kürşat Bey'in gönderdiği. Tekrar teşekkür ederiz. Ee, jet domuz, domuz saçmalarını kullandık. Ee, ucundan hafif bir yamukluk vardı. Onu koyarken aslında görmüştüm ben ama dedim aralarına koyayım M K on iki onu da şey yapmaz atar, atar diye ama tam ucu böyle dışa doğru tırtıklanmış. Ee, ondan dolayı takılma yaptı. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ee, N yüzde de yine sürekli her atış yaptığımız zaman video çekerken özellikle bir şekilde ya fişekten olsun ya bir şekilde sıkıştırma yapıyordu. Bu sefer dokuz taneyi gördünüz, sıkıntısız attı. Pompalı tüfekte zaten Hatsan'da biliyorsunuz. Yani ne koyarsanız içine atıyor. Hatta şimdi bir e, atış daha yapmak istiyorum açıkçası. Elimde geçen seferden kalma iki tane Zuber'in Chevrotini vardı. E, kamerada da göstereceğim size, ucuna ben bant geçirdim onun. E, ve karton parçası getirdim, geçirdim ki o içindeki bilyeler dökülmesin diye. O dokuzlu dökülmesin diye. Şimdi e, pompalı tüfekle onu deneyeceğiz. Bakalım onları da bir atalım. Şurayı bir parçalayalım. Sonrasında görüşürüz. Arkadaşlar az önce bahsettiğim geçen seferden kalan Zuberler görüyorsunuz bunlar. otuz dört gram şavrotinler. Ee, üzerine kağıt sıkıştırdım. Bantladım bunları içindekiler dökülmesin diye. Şunu da göstereyim. Plastiğin yarısı var yarısı yok. Şöyle. Bütün kutu böyle çıkmıştı açıkçası. Hep böyle sıkıntılıydı. Şimdi bir tanesini içine koyduk. Diğerini de hemen fişek yatağımıza sürdük. Şimdi bir atalım bakalım. Pompalı seçmiyor biliyorsunuz. Ne verirseniz atıyor. Bakalım atacak mı? Attı.
At. Neyse, en azından barutunda problem yok. Ee, boş fişek kovanlarımızın hepsini topladık. Şöyle, ha, bu arada size şeyi de göstereyim. Kendime fişek kutusu yaptım ben şöyle. Mühimmat kutusu, sandığı. Küçük olan. Bununla fişek koyuyorum. Şöyle koyalım. Boş fişeklerimi toplayıp hepsinin içine koyuyorum. Şöyle görebilirsiniz. Ara sıra şarjör de koyuyorum. İşte kapatayım hatta. Şöyle. Bunu yaptım ben. Üzerine yazılarımızı falan yazdık. Öyle elimizden geldiğince hobimize uygun bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ki videoyu da ee, bunu şöyle bitireyim. Tüfeklerimizi aldığımızdan beri ucundaki şokları hiç değiştirmedik. Gelen şokları hiç denemedik. Üzerindeki şoklar neyse onlarla atıyorduk. Şimdi ee, şokları değiştireceğim. Saçma koyacağım. İçine farklı iki saçma türü deneyeceğiz. Ee, saçmaları koyacağız içine. Hedeflerimizi de koyacağız. Belirli mesafeden atacağız. Dağılımlarını inceleyeceğiz. Bundan sonraki videoyu da bunun üstüne yapmak istiyorum. Ee, eğer kanalıma abone olup beni desteklerseniz, videolarımı beğenirseniz çok teşekkür ederim size. Görüşmek üzere.